Burada konuşuyoruz 2021 falan diye. 1 ila 2 ay içinde IMF gelmezse bu ülkede salgın ve açlıktan insanlar telef olmaya başlayacak. Hadi istiyorsanız bunu tartışalım.
O kadar ciddi bir tablo var diyorsunuz.
Sedef Hanım, dün Sayın Aile ve Sosyal Bakanı, Sosyal Yardım Bakanı'nı dinledim. Geçen sene 3,5 milyon işsize mali destek verilmiş. Sizce geçen sene işsiz kalanların sayısı 3,5 milyon mudur? 10 milyon civarında. Peki geri kalan ne oldu? Sağlık bütçesine ne kadar zam yapılmış biliyor musunuz? %17,7. Hastaneler adam almıyor. Sırf bu hafta eğer doğru hatırlıyorsam 6 doktor çok değerli insanı kaybettik. Siz %17 zamla ne yapacaksınız? İlaç mı yetiştireceksiniz? Aşı mı alacaksınız? Anlatabiliyor muyum? Yani Türk Tabipler Birliği bu ülkede gerçekleri söylediği için komünist vatan haini oldu.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'na suikastten konuşuyoruz. Gusülhanelerden YouTube videoları geliyor. Artık gusülhaneler ve yoğun bakım servisleri insan almıyor. Bunun bir tek çaresi var. Ekonomiyi tamamen en az 4 hafta kapatacaksınız. Onun maliyetini de biliyoruz. İkinci çeyrekte %10 daraldık.
Peki Sayın Yeşilada, bu çok önemli bir konu.
Bir şey daha evet, peki tamam.
Bir ekonomist olarak diyorsunuz ki, yani bir kapitalist olduğunu da söyleyen biri olarak, ekonomiyi önceliklendiren biri olarak diyorsunuz ki Türkiye 4 hafta kapatılmalı. Kapatılmamasının nedeni de ekonomik nedenler olmasına rağmen bunu söylüyorsunuz.
Evet. Ama yani Sedef Hanım, kapitalistiz ama yani seri katil değiliz. Her şeyden önce insan canı, rica ediyorum ya. <laughs> Ya lütfen tamam. Kötüyüz, evet, paraya taparız ama bu kadar da değil ya. Yani Allah rızası için çok insan kaybedeceğiz. İkincisi, bakın bu yazın büyüme falan diyorlar ya, öyle büyük bir hata yapıldı ki bizi kışın açlığa mahkum etti. Araba zaten yokuş aşağı gaza basılmış gidiyordu. Yani kısıtlamalar kaldırılmış, insanlarımız az çok harcıyordu. Bunun üzerine ismini artık vermeyeyim çünkü aramızda değil. Eski Ekonomi Bakanımız bir de para bastı, bir de bütçede ne varsa harcadı, bir de bankaların sırtına sopayı vurdu. Herkese kredi vereceksiniz diye.
Evet.
Ekonomi azdı resmen. Buna hormonlu büyüme diyoruz. Şimdi bakın ne oldu? Keşke burada elimde grafikler olsa. Bankalar son 2 haftadır sıfır net kredi veriyorlar. Ve bundan sonra da hiç vermeyecekler.
Bütçe tıkandı, nakit kalmadı. Para basmayı bir kenara bırakın. Faizlerin artması demek, piyasadan para çekilmesi demek. Ha, tam ihtiyacımız olduğunda cephane <laughs> Napolyon dedi ki git ulan demiş generale karşısındaki. Cephane bittiyse diğer 9 nedeni duymak istemiyorum. Cephane yok, halkı besleyecek. Bakın Amerika'da Biden 5 trilyon dolarlık paket istiyor. En az. Belki o bile yetmeyecek. 5 trilyon Amerikan doları. Allah rızası için. Bizde kaç para var? Benim hesabıma göre kapatılma olduğu takdirde en az 4 milyon kişi işsiz kalacak. Şu anda 2 milyon bir fiil işsiz bunların. Keske sorun. Ve küçük işletmelerle dahil olmak üzere 1 milyon civarında işletme ama aslında kendi dükkanında çalışan insanın iflasına sebebiyet olacağız. Şimdi bana söyleyin. Soruyorum hepinize. Parayı nereden bulacağız?
Sayın Yeşilada para mı yok yoksa kaynaklar yanlış mı kullanılıyor? Yani Ankara'daki bir Anka Park'a 750 milyon dolar harcandı.
Evet.
Dönemin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek tarafından. Tekrar edelim, 750 milyon dolar.
Evet.
Yani bugün makam araçlarına bakıyorsunuz, 10 milyonlarca dolardan bahsediliyor.
Tabii, tabii.
Yani akla ziyan bir israf var öte yandan da.
Çok güzel söyledin. Son derece haklısınız. Yani ne olur şu trafik garantisi ve gelir garantisi alanlar da bir 6 ay feragat etsinler ya. Ben çok açık söylüyorum. Ben vergi ödemeye hazırım. Zenginlere vergi koysunlar ama son derece haklısınız. Tamam o zaman. Sayın Cumhurbaşkanımızın tercihlerini ikiye çıkartalım. Bir, israfı keseceksin. İki, IMF'yi çağıracaksın. Tamam, benim hiçbir şikayetim yok.